Adım Mustafa Akkaya, bağlama imalatı yapıyorum. Ben mesleği babamdan öğrendim. on yaşlarında atölyemiz vardı. seksen sekiz yıllarından sonra e, bağlama imalatına babamla birlikte ben de on yaşlarındayken başladık. iki binden sonrasını, yani benim askere gidip gelmemden sonrasını profesyonel sayıyorum. E, iki bin ikide de babam rahmetli oldu. iki bin ikiden bu yana da kendi tek başına bağlama imalatını geliştirerek devam ediyorum. E, meslek işçilikleri, el işçilikleri gün be gün azalıyor. Zor ve sabır isteyen bir iş. Ben babamın yanında bunun sabrını öğrendiğim için ve sevdiğim için devam ettirdim. Azalan bir şey. O yüzden e, meslekle ilgili becerisi olan, e, sempatisi olan, severek uğraşan insanların önünün açılmasını isterim. Çünkü unutulmasın. Yaptığım işin Kültür Bakanlığı tarafından kabul edilip edilmeyeceğini görmek için başvuruda bulundum. Yaptığım sazlardan örnek götürdüm. Onlar da bu bağlamanın <clears throat> belli bir standartta olduğunu, eski klasik bağlamanın özelliklerini de taşıdığını ve e, uyumlu olduğundan dolayı e, ustalığı tescillemiş oldular. Diğer ustalar gibi ben de bir ustayım. Kesinlikle severek yapıyorum. Küçüklükten beri atölyede olduğum için atölyede zaman geçirmek, atölyede bir ahşapla uğraşıp mutlu olmak, zımpara düz, düzenledikten sonra bir şekil vermek benim hoşuma gidiyordu herhalde. Bunu daha profesyonel bir şekilde getirerek devam ettiriyorum. Bir atölyenin olması benim için bir avantajdı, bir şanstı. Bunu da en güzel şekilde değerlendirdim. Bağlama bizim kültürümüzün temel taşlarından. Ee, bağlamayı ben gerçekten büyük şans olarak gördüğüm bir atölyede babamdan gördüm, yapılışını gördüm. Ee, bunu severek de devam ettirdim. Ee, bir bayrak yarışı gibi düşünebiliriz. Ee, bunu babamdan aldım. Ee, benim de bir oğlum var ama bu yeni neslin e, öğrencilik hayatında e, çok zaman kalmadığından dolayı e, çok zorlamak istemiyorum. Ama umuyorum ki bir gün e, o da atölyede bir saz yapmayı başlayacak, severek yapacak. Böyle bir umudum var, beklentim var. Bağlamanın dışında Türk enstrümanları olan Azerbaycan tarı, Azerbaycan aşık sazı da yapıyorum. Türk kültürünün sazlarını yapıyorum. Cura'nın bütün ebatları, cura, kopuz, tambura, divan, meydan sazları da yapıyorum. Yaptığım ürünler mağazamız var. Mağazamızda sergiliyorum. Burada otuz beş yıldan beri olan bir çevremiz var. Bu çevremizdeki insanlar takip ediyorlar. İnternet yoluyla da, el yapım ürünleri olan sitelerde de sergiliyorum. Yaptığım aşık sazını ve tarı Amerika Birleşik Devletleri'nden bir Kaliforniya'ya gönderdim. Bir de New York'a gönderdim. İstanbul, Ankara ve Türklerin yaşadığı Avrupa ülkelerinin hepsine bağlamam var, gönderdim.
Ben ürün çekerken e, şuradan şöyle bir